Merhaba kıymetli arkadaşlar, sevgili takipçiler, hoş geldiniz. Serimizin bir başka videosunda beraberiz inşallah. Ne yapıyorduk? Hemen kısa bir tanıtalım tekrardan. Başında metodoloji bulunan videolarımızda ne yapıyorduk? Salat asla ritüelistik bir ibadet değildir diyen arkadaşların açığa çıkarmış olduğu soru ve sorunları gündeminize taşıyorduk. Bunda da şimdi benzer bir şey yapacağız. Ama Enis Doku'nun tweet'i üzerinden gideceğiz ve İslam dışı kaynaklarda neler söyleniyor? Bir ritüelistik ibadetle ilişkili iz bulabilir miyiz? Ve bulabilirsek de bu nelere bizi götürecek, ne tür sorulara ve sorunlara götürecek? Kısaca bunları e, göstermeye çalışacağız. Sonra da böyle temel tespitler dediğimiz, salat asla namaz değildir diyenlerin yapmış olduğu e, minör majör, büyük küçük, irili ufaklı seçmecilikler e, var. Onları kısaca tanıtacağız. Belki bunu uzamasın diye sonraki şeyde de yapabiliriz, e, videoda da yapabiliriz. E, ama iki tane şeye buradan en az değinmek istiyorum. Şimdi hemen geçelim isterseniz Enis Doku Hoca'nın ne yazdığına bakalım. İslam dışı kaynaklarla alakalı hatırlarsanız önceki videolarımızda biz de bir tane örnek vermiştik. O örneklerden bir tanesini de buraya e, almış Enis Doku. Hepsini okumayacağız. Şuradan başlayalım. Bu dostlar hadisleri reddettiği için hadisleri tarihsel veri olarak almayalım. Biz de hatırlarsanız hadisleri çok fazla kullanmadık. Çünkü hem sonraki dönemlere ait olduğu için hem de eleştirel kaynaklar oldukları için e, almayalım. Ama yine bunun dışında da bir şeyler bulabiliyoruz ve bu da çok ilginç sorular doğuruyor demiştik. Şimdi onlara tekrardan özet halinde değineceğiz inşallah. Yine namaz ritüeline işaret eden çok sayıda tarihsel argüman verilebilir. Ben üç tane vereceğim. bir. Müslüman olmayan çok sayıda tanık, Müslümanların mescitlerde ibadet ettiğini söylüyor. Aşağıdaki örneklerin hepsi ilk asırdan, yani yedinci yüzyıldan. Mesela demiş, bir tane örnek vermiş. Latin hacılar binlerce Müslümanın dikdörtgen bir mescitte ibadet ettiklerinden söz ediyor. Ya da ikinci bir tane vermiş. Burada altı yüz altmış yılında Muaviye'nin tahta çıktığında namaz kıldığından söz ediyor. Ya da bu bizim Edesalı Yakup bizim verdiğimiz örneklerden bir tanesiydi. Direkt metni de e, orijinal şeyden alıp göstermiştik. Ya da çeviri miydi tam hatırlamıyorum. Bir mektupta Müslümanların Kabe adlı bir yapıya doğru ibadet ettiklerini açıkça bildiriyor. iki. Namazı bir ritüel olarak anlatan erken dönem yazılı metinler vardır. Mesela yedi yüzlü yıllara tarihlenen Arapça bir papirüs, namaz için talimatlar, vücut duruşları ve ritüel unsurlar dahil içermektedir. Talimatlar içermektedir. Bu açıkça namazın daha erken dönem önem verilen bir ritüel olduğuna işaret eder. üç. Tabii ki cami, mescit arkeolojisi. Erken dönemden beri Müslümanlar mescit inşa etmiş ve kıbleyi özel olarak işaretlemişlerdir. Bu da yine namazın bir ritüel olduğuna işaret etmektedir. Şimdi tabii burada şu sorular sorulabilir.
E, bitirelim. Şurayı da okuyalım. Elbette hadisler ve Kur'an bu resimle birleşince sonuç bence çok net. Dolayısıyla metodolojiniz dinde namaz olmadığını gösteriyorsa bu namazın olmadığını değil, sizin metodolojinizin uyduruk olduğunu gösterir demiş. Katılıyoruz. Hatta bir metodolojinin olup olmadığını bile sorguluyoruz biz. Çünkü elastikiyeti genişletilmiş bir seçmecilik var. O kadar böyle ideolojiyi destekleyen şeyleri seçip diğerlerini dışarı bırakma kemikleşmiş bir tavra, zihinsel tavra dönüşmüş ki bir metodolojinin, gerçek bir metodolojinin varlığından söz edilip edilmeyeceği bile tartışılır. Şimdi burada ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Hızlıca konuşalım ve bitirelim. Şimdi e, burada önce şunu söyleyeyim. Mesela bir papirüsten bahsediliyor. Şu sorulabilir. Bu papirüsün okuması yapıldı mı? Karbon okuması nedir? Gerçekten bir aralık veriyor mu? Ne kadar güvenilirdir? Bunu açıklayan hangi kurum veya kuruluş kimlerdir? Yanlı bir şey söylemiş olabilirler mi? Çapraz okuma burada yapabiliyor muyuz? Bununla ilgili tüten dumanlar var mı? Evet, bunlar önemli sorular. Veya hani bazen metin analizi üzerinden tarihleme de yapılabiliyor. Papirüsün kendisi çok e, eski dönem olmasa da e, üzerindeki metnin işte semiotik bilgisi mi diyelim, formel bilgi mi diyelim, kaligrafi mi diyelim, işte mürekkebi mi diyelim artık bilmiyorum. E, nasıl bir tarihlendirme, yani neye göre yapıldı bu? Ne kadar emin olabiliyoruz bundan? Bu önemli. Bir de ya bu soruyu sorduk. Diyelim ki bundan emin olduk. Bunlar tabii ki de doğrudan doğruya şeyi anlatmıyor. Hani İslam'daki ibadet incelemesi yapan bir kişinin açıklaması değil. Ama İslam dışı olan insanların birbirlerine yazmış olduğu şeyler. İslam dışı kaynaklar için söyleyecek olursak metinler. Burada bunu doğru kabul ettiğimizde şu açığa çıkıyor. Bakın, namaz asla ritüelistik bir e, ibadet, asla İslam'da yoktu. Bu sonradan sokuldu dediğimizde o zaman eş zamanlı bak o dönemle ilişkili şeyler de var, yazılar da var. Yani insanlar bakıyorlar ve Kabe'ye yönelip ibadet ettikleriyle ilgili bir şeyler birbirlerine mektuplarında yazıyorlar. O zaman bizim şöyle bir şey inanmamız bekleniyor. Birazcık sorgulayalım. Yoktu namaz, sonradan sokulmaya çalışıldı. Kim tarafından? İşte İslam'la alakalı sıkıntısı olan, siyasi gücü kotarmak isteyen, güçle der, derdi olan birisinin e, bunu yapmaya çalıştığını varsayacağız. Ama bunu yetinmeyeceğiz bununla. Ne yapıyoruz aynı zamanda? İslam dışı bu kaynaklar da kaç tane varsa bulabildiğimiz, bu isimler de, mektupları yazanlar da, kendilerine mektup yazılanlar da bu işin içinde <laughs> diyeceğiz. <laughs> Yani İslam dışındaki insanlar da bunun için buna hizmet ettiler. Ve böyle şeyler yazıyor olmaları da e, ritüelin İslam'ın içerisine girmesine hizmet etmiştir filan gibi bir şeyi, değil mi? E, anlayışı kabul etmek durumunda kalacağız. İyi de bunun hiçbir tüten dumanı yok. Yani hem İslam içerisinde bir ritüel sokacaksınız, olmayan bir şey o kemikleşmiş yapı içinde kabul edilecek. Bunun tüten dumanı olmayacak. E, aynı zamanda da salat kavramıyla bunu ilişkilendireceksiniz. Orada bitmiyor ki. Salat kavramının var olan bir anlamı olacak. Onu törpüleyeceksiniz ya da yok kabul edeceksiniz. İçe, içeriye boş ettiğiniz bu ritüeli de salatla ilişkilendirmeyi isteyeceksiniz. Bunu kabul etmemizi bekliyorlar. Ee, yani iddia gel, gelsin, hoş gelmiş, sefa gelmiş. Herkese anlayış hayırlı olsun, tamam, ama e, bize gelen şeyi incelediğimizde, sorguladığımızda biz bunları nasıl kabul edebiliriz sorusunu da insan kendisine soruyor. Yani bunun bir açıklaması var mı? Nasıl oluyor da İslam'ın kendi içinden hiç tüten bir duman göremiyoruz? Tıpkı şey gibi, bilenleriniz hatırlayacaklardır. Muhammed Aleyhisselam'ın, peygamberimizin fazladan kılmış olduğu iki rekat namazı dinin içerisindeymiş gibi göstermeye çalışanlara nasıl ki Halife Ömer itiraz etti, onun tüten dumanları var veya benzer şeyleri görebiliyoruz. Bu ve buna benzer konularla alakalı hiç mi kıyıda köşede kalmış böyle bir şeyler yok? Sadece bu da değil. İslam dışı kaynaklar diyoruz. Orada birileri hiç olmayan şeyler yazıyor olsunlar diyelim ki. Yalan üretiyor olsunlar. E o yalansa bu metinler, bu yalanların yazıldığı dönemde hiç mi insanlar kalkıp demedi ki ya siz böyle şeyler yazıyorsunuz da bunun aslı astarı yok. Niye böyle, böyle şeyler yapıyorsunuz? Ya da diyelim ki oradaki olayı çözdüler. Tırnak içinde birilerinin iddia ettiği gibi siyasi erki kotarmak için İslam içinde birileri bunu uyduruyor olsun ve dış mihraklarda bunlara yardım ediyor olsunlar. Birileri şunu da diyebilirdi. Yani siz şunun şunun e, şey yapmak için, desteklemek için böyle yalanlar uyduruyorsunuz. İşte kendinizi işte şuna satıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz falan. Ne, ne bileyim şu ya da bu şekilde bir eleştiri getirebilirlerdi. İslam dışı kaynaklarda da o metinlerle alakalı tüten dumanları biz göremedik. Varsa şey yapabilirsiniz. Hani İslam dışı kaynaklardaki hatalı ya da yanlış yazımlarla alakalı hiç tüten duman var mı? Var, evet. Başka konularla alakalı bu eleştiriler yapılabiliyor. Yani böyle bir şey olduğunu görüyoruz. E, ama bununla alakalı yapılmamış mesela. Bu konuyla alakalı yapılmamış. E, bu da kabul edilebilir bir şey değil bizim için arkadaşlar. O yüzden İslam'a sonradan boca edildi diyor olmak çok büyük bir komplo teorisidir ve bu, bu ispat yükü, yükü karşı tarafa düşen bir şey. Yani hali hazırda var olduğu ortadayken, papirüsler buradayken, İslam dışı kaynaklar buradayken, Kur'an'ın kendi içerisindeki anlatımı, Kelimenin köküne gidecek olursanız, etimoloji yapacak olursanız, İslam öncesi toplumlarda işte Süryanilere gidecek olursanız, Aramice'ye, İbranice'ye gidecek olursanız, kelimenin kendi kökünde olmayan bir şey de değil bu. O kök anlamında korunan bir yöneliş, bir eğilme, ritüelistik bir ibadet, bir duayla ilişkisi olan bir kavram zaten bu. Orada da böyle hani hiç olmayan bir şey de e, boca edilmiştir diyemiyorsunuz. E, bu ayakta kalan değil, çöken bir şeye dönüşmüş oluyor bizce. Bunu teslim etmiş olalım. olalım. Hiç yoktuculuk, öyle diyelim, e, aşırı bir uca savrulmaktır bizim için. <clears throat> Şimdi bunu teslim ettikten sonra şunu da söyleyelim. Sizden ricamız e, bu yirmi dört kırk bir. Yani şu, o konuya girmek istemiyorum ama burayı yine vereyim. Yani bir kelimenin kök anlamını bulmak için illa da böyle Kutadgu Bilge gidelim, en eski yerdekini bulalım, oradaki çekirdek anlamı çıkaralım ve her yere bunu yedirelim. Bu doğru bir metodoloji değil. Dili yaşayan bir organizma gibidir. Kitap kendi içinde de bir terkiple yeni bir anlam veriyor olabilir. Aynı zamanda yaşadığı dönemde de farklı bir anlam kazanıyor olabilir. Bağlama göre <clears throat> zaten farklı anlamlar kazanıyor demiştik. Şimdi burada şu yirmi dört kırk biri okuyalım. Estağfirullah. Göklerde ve yeryüzünde bulunanların, sürü sürü uçanların Allah'ı nasıl tesbih ettiklerini görmüyor musun? Kuşkusuz hepsi salatını ve tesbihini bilmektedir. Şimdi aa kuşların salatı, kuşlar salat, o namaz mı kılıyor filan. Aa, işte aydınlanma yaşadım. Salatın namaz olmadığını burada keşfettim diyenler var. İlginçtir. E, ve bunu e, kendi programlarında delil olarak sunanlar var. Sizden ricamız, biz odada böyle kocaman bir fil yokmuş gibi davranmayı istemiyoruz. Sizden de bunu bekliyoruz. Yani kaç tane cenah varsa, hani salat namaz değildir diyen arkadaşlar yekpare bir düşünceye sahipmiş gibi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Biz iki bin yedi yılından bu yana birçok farklı forumda, e, tartışmalarda bulunduk. Yakın dönemde aynı şekilde sunumlar yaptık, sunumlara katıldık, izledik ve bizim e, soru sorduğumuzda bize verilen cevaplara baktığımızda çok ilginç, yani çok merkez ayetleri bile çok farklı, farklı algılıyor bu arkadaşlar. Ve odalarında filler var. Herkesin odalarında yani problemler var. Açıklanması gereken sorular ve sorunlar doğuyor. Ama onlara cevap verilmeyip her şey güllük gülistanlıkmış gibi bir intiba oluşturmaya çalışılıyor. Bu da, bunu da doğru bulmuyoruz. Yani bu videolar birazcık buna da hizmet eder diye umut ediyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi şu olsun isteriz. Bu ayeti kullanarak salat kuşlar namaz mı kılıyordu diyen birisi varsa bu arkadaşınızı arayın. Lütfen bunu programlarında kullanma. Zaten o ayeti hiç kimse namaz olarak çevirmiyor. Samandan bir hikaye adam üretip onu dövüp samandan bir zafer ilan etmeye ihtiyacımız yok. Salatın nüansları vardır, güzellikleri vardır. Farklı namaz dışında anlamlarını verebiliriz. Ama bizim söyleyeceğimizin değeri böyle yaparsak kaybolur.
Demeleri lazım. Bu arkadaşlar ilginçtir. Birbirlerini eleştirmiyorlar. Bakın biz sunum yapıyoruz. Dört farklı anlayışa sahip, yani salat namaz değildirci dört cenahtan kişi toplanıp namaz yoktur'u göstermeye çalışıyor. Parmak gösteriyor dışarıya. Ama kendi içlerindeki sorunları var. Hani aynı bazı ayetleri diyelim farklı algılıyorlar. Birbirlerini eleştirmiyorlar. Bunu çok ilginç buluyoruz. Orada bir el birliği var yani. O da yani ilginçtir. Tıpkı şey gibi. Salatın her şey olabilip ritüelistik bir ibadet olamaması gibi ilginç noktalardan bir tanesi. Bununla ilgili bir tane daha örnek verip bitireceğiz. Bunu geçiyorum. Yine hepinizin bildiği e, kuşkusuz Allah ve melekleri Nebiye salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat edin. Salli aleyhi ve sellimu teslima. Şimdi bağlama bakacak olursanız zaten buradaki e, salatın ne olduğu anlaşılacaktır. Ala harfi cerinden bahsetmiş miydik? Ala harfi ceri, an harfi ceri, işte e, bunlar kelimenin anlamını değiştirebilecek olan şeyler. Hiç kimse burada zaten Allah ve meleklerinin namaz kıldığını söylemedi. Tıpkı dokuzuncu suredeki gibi, yani huz min envalihim inne salateke sekenen lehum. Peygambere mal vermek isteyen bir grup insan var. Onların mallarından al diyor. Sallu aleyhim diyor. Yine ala harfi ceriyle geliyor orada. Senin salatın diyerek isimleştiriyor. Onları teskin eder. Yani namaz kıl demiyor orada. Yine duayla onlar için tövbe istiğfar diyebilirsin. Nasıl açılım yapıyorsan, ama namaz dışındaki bir anlam. Destek istiyorsan destek ver, sorun değil. Ee, yani istediği, herkese anlayış hayırlı olsun da önemli olan orada orada bir namaz olduğu iddia edilmiyor. Ama adam diyor ki mesela salat namaz değildir. Bak otuz üç elli altı. İyi de hiç kimse buraya namaz anlamı zaten vermemişti ki deyiniz birbirinize. Bir şey kaybetmezseniz hatta kazanırsınız. Bunlar kullanılmasın lütfen. Ve buradan hareketle de harfi cerlerin anlamı nasıl değiştirebildiğine dair bir şeyler söyleyebilirsiniz. İşte zarabe fil ardı dersek bir şey olur, an gelirse başka olur, ala gelirse farklı olabilir. Kesmekten ben örnekler vermiştim hatırlarsanız, birebir karşılığı olmasa da elini ayağını buradan kesti, gelmez oldu. Gözüm o rakibi kesti, aa, güç yetirebilirim. Aklım bu işe kesmedi, anlamadım. Söz kesti, bir nişanlanacak haftaya ya da sözümü sürekli kesiyor. Kelimelerimin arasındaki boşlukların içine girerek e, işte bir şeyler söylemek büyük bir erdemmiş gibi davranıyor. Sürekli sözümü kesiyor gibi. E, bunu yapan da çok var maalesef. Neyse. E, bunlardan örnekler verebilirsiniz ve e, böylece insanlar kendileri karar verirken de araçlara sahip olmuş olurlar. E, bunların kullanılmasını da birazcık problem, birazcık değil mi? Yani problem buluyoruz. Bu arkadaşların konuya ne kadar yabancı olduğunu gösteriyor aslında. Aydınlanma yaşadım. Neymiş? Allah ve melekleri işte Nebiye salat ederlermiş. Namaz olamazmış burası. Evet, zaten hiç kimse namaz olarak çevirmemişti.
Bunun dışında bu e, vav, atıf vavı veya açıklama vavı e, ayraç olarak alacak mıyız, almayacak mıyız? İlk video bununla ilgili bir video daha yapacağız. İlk video da bununla ilgiliydi. İsterseniz onu izleyebilirsiniz. Ve genel olarak böyle elastikiyeti genişletilmiş bir seçmecilik var. E, ideolojiyi desteklediği müddetçe kabul edip desteklemediği müddetçe işte kabul etmeme genel sorunlardan bir tanesi. E, buna ek olarak şunu vermiştik. Dedik ki mesela salatın namaz olmaması durumunda, e, yani namaz anlamının hiç olmaması durumunda, ritüelistik bir ibadet olmaması durumunda abdest gibi e, işte diğer türden e, e, tembel tembel kalkma, işte sarhoşken gelmeme ya da salatın bitmesi, cuma bittikten sonra bir şeyler yapıyoruz. Yine onlar da salat oluyor. O salatlar içinde abdest alıyor muyuz? Salatla salat arasında ayrıma gidiyor muyuz? Hangisi nerede, neye göre seçim yapıyoruz? Merkez anlam nerede? Bunu da birazcık e, ilk videoda işlemiştik. Böyle bir sorun da açığa çıkmış oluyor. Yani iki salattan hangisi e, hiçbiri ritüel değilse sizin için, e, üç farklı salattan mesela kurum kuruluş kurmak, sosyal yardımlaşma ve dayanışma, Kur'an okumak, bunlardan hangisi için şey yapıyorsunuz? E, bu şeyleri vermiştik, şartları gerçekleştiriyorsunuz. Salata tembel tembel kalkma vardı değil mi? Mesela şurada sağlama listemiz var. Buna bakalım. Bunu vermiştik. Yine tanıtmış oluruz kısaca. İşte temizlik şartı, e, akimü salate li zikri, zikir ilişkisi, e, mesela ayık olma. Bunu kabul eder, ederiz, etmeyiz. Bu ayrı bir tartışma konusu. Kimisi kıblenin direkt ilişkisi olmadığını söylüyor. Ama vakitler doğrudan ilişkili. Vakitli olması, hangi salatlar vakitli, hangisi vakitsiz. Leylin gasığına kadar salatı yapacaksın. Gasıktan sonra var mı salat? Var ama sayılmıyor mu? Yani böyle sorular açığa çıkıyor. Bu vakitli olanlar hangileri, neye göre onları seçiyoruz sorusu önemli oluyor. Evet, kısaltılabiliyor. Ee, kısaltabilme nasıl oluyor? Hangi salat için geçerli oluyor? Gösteriş olasılığı, derin huşu, toplu icra, ses ayarı veya salatı yükseltip alçaltmama gibi şeyler var. Bunlar e, hangileri için geçerli oluyor sorusunu sormuştuk. Onları da tanıttık kısaca. E, ritüel olmadığında bunlarla ilgili de problemler açığa çıkıyor. Bir de salat her şey oluyor. Ama e, iki yüz yetmiş yedi ve benzer ayetlere baktığımız zaman ne demiştik? Orada ayrı sütunlar olarak tanıtılıyor. Birçok bir kavramı altına sokuluyor. E, bunları şimdilik geçelim, geçelim. Ha, şu hoş. Mesela Hazreti Musa'ya Rabbimiz diyor ki akimu salateli zikri, orada elif lamlı marifeli geliyor biliyorsunuz. Onun marifeli olmasına sebep olan şey ne sorusu da önemli oluyor bizim için. Yani e, mesela Marifeli olarak alacaksak, yani bilinen bir şeydir diyeceksek buna, elif lamı farklı şekillerde de okuyor biliyoruz. Tamam. Hani cins midir yoksa şey midir? Hani bilinen bir şey midir? Artık siz nasıl algılıyorsanız, ama marife ve bilinen dediğimizde sizin verdiğiniz anlam oralara oturuyor mu? Bunları nasıl açıyorsunuz? Bu soruların da cevaplarının verilmediğini görüyoruz. Hani dedik ya odada büyük bir fil var ya da filler var. Mesela adam diyor ki ikame terkibiyle geldiği zaman kurum kuruluş kurmaktır. Peki ikame terkibiyle gelen her yerde öyle midir diye soruyoruz. Nerede, neye göre tercih yapıyoruz? Ee, Musa döneminde hangi kurum kuruluşlar kuruluyordu da bu onun için marife hale geldi? Çünkü demiyor ki Rabbim salat nedir? Akimus salate li zikri diyor. Zikirle ilişkilendirmiş orada. Yani Musa'nın yaptıkları da anlatılıyor. Bir kurum kuruluş yok işin içerisinde. Evlerin kıble edinilmesi var. Ya da sosyal yardımlaşma ve dayanışmadır diyor. Yani bu bu şekilde mi algıladı? Sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı ayağa kaldırma olarak mı okudu? Kur'an okuması diyorsanız okunacak bir Kur'an, bir yani ilahi metin yok elinde o dönemde. Kendi kendine okuma olarak mı algıladı? Eğitim öğretim olarak mı algıladı? Ya da bu eğitim öğretim kurumları mı kurdu? Değil mi? Yani o zaman e, ikameye böyle özel bir anlam atfettiğimizde, kurum kuruluşlara götürdüğümüzde e, bunu şöyle bir şeyini söylemek gerekecek. Tamam, ben günümüz için bu gerekli olduğu için bunu söylüyorum filan demen gerekecek. O dönemde çünkü öyle bir şey kurum kuruluş yoktu. Süreklilik arz ediyor benim için. Süreklilikten kurum kuruluşa gidiyorum. O yüzden böyle bir yorum yaparak bunu öneriyorum filan gibi açılımlara gitmek gerekiyor. Ama bu yapılmaktansa akimus salat eğitim öğretim kurumlarıdır gibi böyle bir iddia ortaya atılıyor. Yani sadece o anlamdaymış gibi. Yani zorunlu anlam kurum kuruluşmuş gibi. Ama öyle bir şeyi yok işin içerisinde. Ya da ikame sadece tevhidle ilişkilendirilebilecek bir ifade, ifade midir arkadaş, değil mi? O da sorulması gerekir. Tıpkı şey gibi, yani iman edenler infak ederler. E, inkar edenler de infak ederler, harcarlar yani, değil mi? Harcama bu, kutsal bir kelime değil. Aynısı ikame içinde geçerli mi değil mi soruları sorulabilir. Yani bu ve buna benzer sorunlar açığa çıkıyor baktığınız zaman. E bunların içerisinde e, e, akimus salat terkibi ikame ile geldiğinde e, tabii ki de Musa aleyhisselam dönemi, İsa aleyhisselam dönemi, farklı dillerin kullanıldığı dönemlerle alakalı kesitler tanıtılırken de bir çeviri yapıyor Kur'an. Onu da hani bir kenara koyacak olursak e, belki de bilinen bir ibadetten bahsediyor da olabilir. Çünkü salatın içinde bu var diyoruz, değil mi? Salatın kendi içerisinde bu anlam varsa e, orada yapılan bir e, Tanrı'yla bağ kurma, e, zikir meselesi değil mi? Li zikri de demiş zaten, o da orada yanında duruyor.
Allah'ı zikretmek nedir? Zikir kelimesine Kur'an'dan bakarız. Onu da bulabiliriz. E, Allah'ın ismini anmak nedir? Onu bulabiliriz. Bu ihtimal sanki hiç yokmuş gibi de davranılması bizce problemdi. Yani farklı anlamlar verebiliriz ama o anlamlardan bir tanesi de eğer ritüelistik bir ibadetse marifeli olmasını buna da bağlayabiliriz. Niye masada bu seçenek olmasın ki? Ama nedense bir tek bu olamaz türünde bir yaklaşım var. Burada da kalınmıyor. Oruç da yoktur deniyor bildiğimiz anlamda. Ya da zikir başka yerlere çekiliyor. Ya da e, namazı bitirdiğinizde diyor şöyle şöyle yapın e, Kur'an'da. Efendim orada da e, o bitirmek değildir diye bir şey çıkıyor mesela. Yani mesela bu kelime bitirmek değildir, yapmaya karar vermektir. E geçtiği yerlere bakıyoruz. Burada da problemler çıkıyor. Allah'ın ismini anmak öyle isimleri anmak değildir böyle. Yani e, hani en güzel isimler onundur. Rahman diye çağırın, Allah diye çağırın. Hangisiyle çağırırsanız çağırın. En güzel isimler onundur. E, o öyle değil diyor. Nasıl? Efendim o, o yasalarını hayatın içinde yaşanır hale getirdiğinde Allah'ı zikretmiş olursun. İyi de Allah'ın ismi şeklinde Arapça geçtiği yerlere baktığın zaman hayvanların üzerinde de ismini anıyorsun. Bakın diziliyken Allah'ın ismini anmalısınız diyor. Ee, işte altıncı suredeki meseleyi bilenler, hatırlayanlar bilecektirler. Allah'ın ismini anılmayan ve anılan etler arasında bir tartışma var. Ee, işte üzerinde Allah'ın ismi anılanlardan yemeyin, yiyin. İşte müşrik din adamı sınıfı bir şeyler üretiyor kafalarına göre. Ee, hayvanı keserken Allah'ın ismini anmak diye bir şey var değil mi? Yani sırf böyle e, cami cemaati süp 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 Allah Allah diyor diye, içi boşaldı diye ya da kıldıkları namazdan habersizler diye o eylemlerin hepsini ortadan kaldırmaya çalışmak gibi bir e, zihinsel tavra doğru geçiyorlar. Bunu da problemli buluyoruz. Allah'ın isminin anılması şeklinde geçtiğinde ya da Rabbin ismi şeklinde geçtiği, geçtiği yerlere bakacaksanız, bakarsanız, zikrin hatırlamayla ilişkisini kurarsanız, e, bunu bizi daha iyi ve erdemli yaptığını da görürseniz o da ayrı bir yere sizin için konumlanacaktır zaten. Bu birazcık da hayata ve insanın kendisine bakışı, zihnini programlaması, kendisinin etki alabilen bir tür, tür olup olmamasını ne kadar idrak edip etmediğiyle alakalı bir şey gördüğümüz kadarıyla. E, kendimizi bu şekilde tasarımlamadığımızda ya da bu şekilde tasarımlı olduğumuzu fark etmediğimizde suyun önemi, temizliğin önemi, zihinsel temizliğin önemi, Allah'ı anmanın önemi, ahireti ve yaratılışı düşünmenin önemi, bunları fark ettiğimizde namazın da dindeki yeri doğru bir yere konumlanacaktır. O dönemdeki insanlar şirkten arındılar, bir sürü ilahı bıraktılar. Ne yapıyorlardı? Onlardan şefaat bekliyorlardı, yardım istiyorlardı. Sadece Allah'a yöneldiler. Akimus salat ifadesi bunu da tevhidi de içeren bir yöneliş, bir dönüştü. Bir ayağa kalkıştı aynı zamanda. Kendi topluluğunu bırakıp başka bir topluluğa katılmaktı. Paradigmal bir değişimdi, bir kimlik değişimiydi, bir aidiyet, yeni bir aidiyet bildirgesiydi adeta. Ve onun görünür bir şeyi de oldu. Ee, ama bugün tabii ki böyle bir şey yok. Putlar içeride, riya var, gösteriş var, çarşıda pazarda görsünler var filan.
O or, oraları düşünmeden namazı sadece günümüz toplumunun uyguladığı sahun namazı olarak gördüğümüz için de e, bir şey yapmıyor diyoruz hani. İnne salate tenha anil fahşa, fahşadan alıkoyması lazım, koymuyor. E, o zaman namaz bu namaz değil, salat bu değildir filan. Salat fahşadan alıkoyar. E adam namaz kılıyor, <laughs> fahşadan alıkoymuyor. Demek ki bu değil diyor. Bunu da ana argüman yapan arkadaşlar var. Onu da sorunlu buluyoruz. Çünkü ne demiştik? Ee, Kur'an okumak, eğitim öğretim yapmaktır diyor arkadaşlar. E, Kur'an'ı okuyan, yani ilahi metni okuyanlar da e, sorunlu olabilir. Kur'an bunu söylüyor. Kitabı okuyorsunuz, kendinizi unutuyor musunuz diyor, değil mi? Tilavet, yani birbirinize okuyup öğretme, anlatma, iyiliği emretme. Adamda bilgi eksiği yok. Neyin ne olduğunu biliyor. Diğerine de öneriyor ama kendini unutuyor. Aklınızı kullanmaz mısınız? Eleştirisine de muhatap olabiliyor. Mesele sadece şey de değil. Ee, yani bilgilenme meselesi de değil. Neyse, çok fazla uzatmayalım. Burada keselim. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Allah'a emanet olunuz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.